Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor. Bugün sizlere Bursa Osman Gazi'den sesleniyoruz. Altıparmak Caddesi'nde bulunan Flash Asiye Peruk'un konuğu olduk. Yanımızda firma sahibi Sayın Asiye Koçuk var. Merhabalar Asiye Hanım.
Merhabalar Cemile Hanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
İyiyim, siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, teşekkür ediyorum. Bize biraz öncelikle kendinizden bahseder misiniz? Asiye Koçuk kimdir?
bin dokuz yüz yetmiş beş doğumluyum. on yedi yaşımdan beri peruk yapıyorum.
Hı hı.
Sürekli Bursa'da ilk yapanlardan artık biri benim.
Hı hı.
Bursa'da herkes tanır peruk yaptığım için. Peruk, postiş, çıt çıt hepsini yapıyorum.
Hı hı. Peki bu sektöre nasıl atıldınız?
Bu sektöre nasıl atıldım? Bu sektöre kaza geçirdiğim için.
Hı hı.
Normalde kaza geçirdim. Benim saçım ve kulağım yok. Ondan sonra peruk almaya gittim birine. Ondan sonra perukçuyla evlendim. Perukçu oldum.
Çok güzel. Peki sizi diğer perukçulardan ayıran en büyük özelliğiniz nedir?
Ha, bayanları çok iyi anlayabilirim. Onların ne istediğini, nasıl bir saç istediğini, onların nelerden hoşlanacağını çok iyi bilirim.
Peki sadece peruk mu var burada?
Peruk, postiş, çıt çıt, kaynak, kişiye özel saçlar yaparım.
Yani saçla ilgili bütün teferruatı her şey burada mevcut.
Yani saçla ilgili isterseniz bir beyefendi yapın deyin, isterseniz bayan yapın deyin, hepsini yaparım. Şu anda bende yedi metre saç var.
Çok.
Onu göstermiyorum çünkü biraz fönsüz falan.
Hı hı.
Dünyanın en uzun peruğu da bende yani. Saçla biraz çılgınlıklar yaparım çünkü mesleğimi çok seviyorum.
Çok güzel. Peki bu sektörde karşılaştığınız sıkıntılar nelerdir?
Yani sıkıntılar nelerdir? Şimdi insanlar sentetikle gerçek saçı karıştırıyorlar.
Hı hı.
Herkes beni, yani ben karıştırmıyorum. Her ilk sordukları soru şu: ne kadar sentetik, ne kadar gerçek? Onda çok şey yapıyorum. Mesela yurt dışından gelen midilye saçı var. Onlar bizim çok şeyimize gidiyor. Yani onları kullanmak istemiyorum. Yani kullanmıyorum ama dışarıda kullanılan olduğu zaman maddi mesela parası çok azdır.
Hı hı.
Onlarla biraz savaşıyoruz. Çin saçında biraz savaşıyoruz.
Hı hı.
Ben Türk saçı kullanıyorum.
Peki sentetikle orijinal saçın arasındaki fark nedir?
Benim şu anda gerçek, orijinal.
Hı hı.
Bunu yıkayabilirsin, fön çekebilirsin, boya yapabilirsin. Sentetiği iki hafta kullanabilirsin.
Yani orijinal
Boya yapamazsın, hemen iki hafta sonra bozulur. Yani hiçbir şey yapamazsın sentetiğe.
ama orijinal saçı uzun ömürlü kullanabilir.
E, tabii ki kendi saçın gibi kullanıyorsun.
Peki peruk alırken ya da çıt çıt yaptırırken nelere dikkat edilmeli?
Nelere dikkat edilmesi, bunu bilmeleri lazım. Bir de güvenmeleri lazım. Özellikle şimdi bazı insanlar soruyor ki, diyor ki benim kafamı kaç tane çıt çıt gider. Saç çok önemli, yoğunluğu çok önemli.
Hı hı.
Özellikle resim, kişi kendisi gelmiyorsa resmi çok önemli.
Hı hı.
E, kimi insanı beş tane saç gider, kimi insanı sekiz tane saç gider. Bir de mutlaka yaksınlar alırken.
Yani gerçek mi sentetik mi baksınlar. Bir de yüzde yüz aldıkları yere şunu sorsunlar. Yüzde yüz garantili mi?
Peki siz burada satışını gerçekleştirdiğiniz perukların daha sonrasından garantisini sağlıyor musunuz müşterilerinize?
Evet, sağlıyoruz.
Ne kadar zaman sağlıyorsunuz?
Ne kadar? Ha, ben şunu söylüyorum. Mesela saçı açıp da platini açıp da siyaha boyarsa sonra bir daha platini açamıyorlar. Bunu diyorum ki ben bu garanti arkasında kal, yani garantisine vermiyorum. Ama on yıl kullanan var, beş yıl kullanan var. Ama dediğim gibi platini açıp siyahı boyamayacaklar. Platini açabilirler ama siyahı boyadıktan sonra yıpranıyor saç.
Evet. Peki burada orijinal saçlardan da siz e, bir takım ürünler yapabiliyorsunuz.
Tabii ki. Hı hı.
Peki bu ürünler ne kadar kullanım süresine ait? Ne kadar kullanabiliyorlar bunları?
Şimdi dediğim gibi gerçekleri dört sene, dört sene ile beş sene arasında değişiyor.
Hı hı.
Sentetikleri yine söylüyorum iki ay, üç ay, on beş gün. Onlar değişiyor. Ama tabii ki en iyi kalitesi gerçeği.
Hı hı. Peki hedefleriniz nelerdir? İleride sizi nerelerde göreceğiz Asiye Hanım?
Hedefim <laughs> nerelerde? Ben hedefime kavuştum gibi bir şey.
Hı hı.
Çünkü ben ilkokula da gitmedim. Yani kendi mesleğim var, kendi iş yerim var. Ve Bursa'da kime sorsanız bana söylerler Asiye Perukçu diye. Yani hedefime kavuştum, daha hedef istemiyorum.
Peki Asiye Hanım, bir saniye içerisinde siz peruk değiştirebiliyor musunuz bizim aldığımız duyumlara göre? Doğru mudur bu?
Tabii ki ilerleyen dakikalar sonrasında görebileceksiniz.
Peki buradan son olarak müşterilerinize ve izleyicilerimize vermek istediğiniz mesajınızı alabilir miyim?
Yani saçlarında üzülmesinler. Eğer saç istiyorlarsa, gerçekten saç istiyorlarsa bekliyorum.
Vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı ben çok çok teşekkür ediyorum. Flash Asiye Peruk olarak başarılarınızın katlanarak devamını diliyorum.
Ben de teşekkür ederim.
Evet, Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, Flash Asiye Peruk'tan şimdilik aktaracaklarımız bu kadar. Peruk istiyorsanız hepinizi Asiye Peruk'a bekliyoruz Söz Merkez stüdyolarında.